Bugün burada daha kapsamlı bir organizasyon yapacaktık ama bildiğiniz üzere e, hain terör örgütünün Van'da saldırısı sonucu Eskişehirli bir kardeşimiz şehit oldu. O yüzden daha coşkulu kutlamak isterdik ama gene elimizden geldiğince bize yakışır bir şekilde kutlama yapacağımızdan eminim. Hepinizin bildiği üzere bin dokuz yüz altmış beş yılında merhum kurucu başkanımız Aziz Bolel'in Eskişehir'de bir fabrika kurar gibi Eskişehirspor'u kuracağız sözlerinin ardından elli bir yıl geçti. Ee, çok meşakkat, meşakkatli bir elli bir yıldı bu. Özellikle kırk beşinci yılımızdan sonra Avrupa kupalarında, Türkiye kupalarında çok hızlı eserken Eskişehirspor'umuz da FETÖ kurbanı oldu ve maalesef şu an geldi. Ancak burada daha büyük bir kalabalık beklerdik. Burada hep beraber öncelikle bütün taraftar olarak şampiyonluğa inanmamız ve burada söz vermemiz lazım. Şampiyonluk yolunda hiçbir zaman mücadeleden vazgeçmeyeceğimiz konusunda hepimiz söz vermeliyiz. Buradan da bu sözü hepinizden canlı olarak duymak istiyoruz arkadaşlar. Bu sene şampiyonluk yolunda yağmur, çamur, kar, kış demeden Eskişehirspor peşinden olmaya devam edecek misiniz? Devam edecek misiniz? Devam edecek misiniz? Bizi kimse yıkamaz arkadaşlar. Kimse merak etmesin. Süper Lig'deyiz on ay sonra. Hepinizin ayağına sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.